Evet arkadaşlar, Edebi Sanatların ikinci bölümüyle birlikteyiz. Buyurun başlayalım. Telmih anımsatma. Telmih sanatı arkadaşlar, söz arasında herkesçe bilinen, geçmişteki bir olaya, ünlü bir kişiye, bir inanca işaret etme, onu hatırlatmadır. Herkesçe bilinen, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Herkesçe bilinen, geçmişteki bir olay, ünlü bir kişi, yaşanmış tarihte önemli bir kişi, bir olay, işte bir vukuat, bunlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Örnek. İnsanız en şerefli mahlukuz deyip de pek fazla övünmemiz haksız. Atamız elma çaldı cennetten, biz o hırsızların çocuklarıyız. Atamız elma çaldı cennetten. Bu nerede geçer arkadaşlar? Adem peygamber için söyleriz biz bunu. Adem'le Havva'nın cennetten kovulma olayı olarak geçer. O yüzden buradaki atamız elma çaldı cennetten derken Hazreti Adem'den bahsediliyor. Gökyüzünde İsa ile İsa'nın gökyüzüne yükselme olayına atıfta bulunuluyor. Nur Dağı'nda Musa ile, Musa'nın biliyorsunuz ki dağda arkadaşlar asasıyla birlikte Allah'a yakarış kıssaları var. Öğrenmek isteyen daha detaylı araştırma yapabilir. Elindeki asa ile Musa'nın asası önemlidir. Bilinir zaten. Bir Musa deyince elindeki asa direkt olarak çağrışım yapar zaten. Çağırayım Mevlam seni. Gökyüzünde İsa ile, Nur Dağı'nda Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni dediğimiz yerde de telmih sanatı var arkadaşlar. Devam edeceğiz. Tedriç arkadaşlar. Tedriç, derece, derecelendirme. Bir düşünceyi derece derece yükselten veya indiren, bir olayı anlatırken kademe kademe yukarıya ya da kademe kademe aşağıda bir düzen içerisinde verme. Beyitlerde, dörtlüklerde verme. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Bakın zaman kavramı olarak gitgide uzayanlardan bahsetmiş. Gün, hafta, ay, mevsim, yıl. Bir gün, bir hafta, bir ay, 3 ay ve 12 aydan bahsederek gitgide artan bir süreç, bir sıralama. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın. Makber, makber değil bir türbe, türbe değil bir mabet, mabet değil bir küre, küre değil sonsuz uzay. Makber kabirdi, kabirden daha büyük türbe. Büyük eskiden dini önderlerin öldüğü ya da padişahların, padişah çocuklarının öldüğü, onların mezarlarının bulunduğu yerler için türbe ifadesi kullanılıyor arkadaşlar. Mabet, ibadet edilen yer, daha dışı dünya, küre derken dünyayı kastediyor ve o da değil sonsuz kainat. Gitgide büyük bir, artan bir mekan şeyinden bahsediyor. Mekan sıralaması yapıldı.
İki asker mızrak mızrağa, kılıç kılıca, hançer hançere vuruşmaya başladı derken ne oldu arkadaşlar? Gitgide küçülen bir sıralamaya yer vermiş olduk. Tekrirde arkadaşlar, tekrir tekrar etme, yinelemek anlamındadır. Bir sözcüğü ya da söz grubunu anlatımı etkili hale getirmek için tekrar etmektir. Bu yağmur, bu yağmur, bu kıldan ince yağmur. Öpüşten yumuşak yağan bu yağmur. Bu yağmur, bu yağmur bir gün dinince aynalar yüzümüzü tanımaz olur demiş arkadaşlar sanatçımız burada. Şimdi rücu arkadaşlar, geriye dönüş. Bir düşünceyi daha güçlü anlatmak için söylenen sözden döner gibi davranma. Söylüyoruz, söylüyoruz, sonra ondan caydık gibi. Erbabı teşaür çoğalıp şair azaldı. Yok öyle değil, şairin ancak adı kaldı. Artık böyle herkes şiir yazar oldu. Yok yok vazgeçtim diyor. Şair, herkes şair oldu. İşte ben şairim, o şairim dedi. Yok öyle bir şey. Herkes sadece artık şair olduğunu söylüyor ama güzel şiir yazan, bu işin erbabı olan insan ne oldu? Kalmadı artık diyor. İrsali mesel, atasözü söyleme sanatı arkadaşlar. Bu da işte beyitlerdeki ya da dörtlüklerdeki anlatımı güçlendirmek için aralara atasözleri yerleştirme ya da bir deyişle bir özdeyiş yerleştirme olayına biz irsali mesel diyoruz. Kirpikleri uzundur yarın hayale sığmaz, meşhur bir meseldir mızrak çuvala sığmaz. Meşhur bir meseldir mızrak çuvala sığmaz. Mesel de bu arada ne demek arkadaşlar? Atasözü demek. Cinas, sesteşlik. Burada arkadaşlar bunu şeyde de göreceğiz. Uyakları görürken de, uyak konusunda da bu şeye değineceğiz, cinası arkadaşlar. Söylenişleri ve yazım aynı, anlamı farklı sözcüklere dize sonlarında kullanmaya biz cinas diyoruz ki bunu uyaklarda cinas uyak olarak öğreneceğiz. Cinas kafiye olarak öğreneceğiz arkadaşlar. Bir güzel şuheda dedim ki, dedim iki gözün sürmelidir. Dedi vallahi seni hinde kadar sürmelidir. Şimdi arkadaşlar gözün sürmelidir derken işte göze hanımların sürdüğü siyah kalem, siyah işte özel kabı olan, genelde işte uzak doğu ülkelerinde kullanan kişiler için bizim memleketimizde de oldukça yaygın bir süs gereci. Dedi vallahi seni hinde kadar sürmelidir. Yani seni ta oralara kadar göndermelidir. Ne var? Birisi kadınların süs malzemesi, bir diğeri de arkadaşlar bir yerden başka bir yere gönderme. Ama baktığınızda yazılışları aynı ancak ne? Anlamları farklı. Yanalı haylıca vakit oldu, ben bu derde yanalı. Binme namert atına ya mıhı düşer ya nalı.
Ben bu derde yanalı, ya mıhı düşer ya nalı. Şuna dikkat edin arkadaşlar. İlla ki cinaslı olan sözcüklerin bitişik yazılmak gibi bir zorunluluğu yoktur. Ben bu derde yanalı, yani buna üzüleli, kahrolalı demek istedi. Ya mıhı düşer ya nalı, atın ayağında bulunan naldan bahsetti. Baktığımızda ikisinin de yazılışı aynı. Dediğim gibi bitişik ya da ayrı olması bizi kesinlikle ilgilendirmiyor. Bizi yazılışının aynı, anlamının farklı olması ilgilendiriyor arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz cinastan sonra. Seci arkadaşlar. Düz yazıda kullanılan bir kafiye. İşte içerisinde gördüğünüz tekrar eden şeyler, sesler, ünlüler, ünsüzler. Bunlara biz düz yazıda kullanılan kafiye diyoruz arkadaşlar. İlahi kabul senden, red senden. İlahi şifa senden, dert senden. İlahi gönlüm oduna her ne yaktınsa ol tüter. İlahi vücudun bağına her ne diktinse ol biter. Ol biter, ol tüter, ilahi senden, senden, senden tekrar eden şeyler arkadaşlar nedir? Birbirini çağrıştıran sözcüklerin arka arkaya geldiği şeylerde dikkat ediyorsunuz. Bu düz yazıda kullanılan bir edebi sanat. Akis arkadaşlar, akis, aynaya baktım aksimi gördüm. Yani kendimin tersini gördüm arkadaşlar. Aynada sağ elinizi kaldırdı, normalde kendi elinizi sağını kaldırdığınızda aynada ne olur arkadaşlar? Sizin sol eliniz kalkmış olur. Yani tam aksinizi görürsünüz. Bu da öyle arkadaşlar. Sözleri ters çevirerek söyleme. Didem ruhunu gözler, gözler ruhunu didem. Kıblem olalı kaşın, kaşın oldu kıblem. İlk virgüle kadar olan, ilk dizedeki ilk virgüle kadar olan kısım virgülden sonra tersine döndü. İkinci dizede ilk virgüle kadar olan yer yazıldı. Virgülden sonra tekrar ne oldu? Tersine döndü. Akis sanatını uygulamış oldu. Sona doğru yaklaşıyoruz artık arkadaşlar. Akrostiş <laughs> bizim dönemimizde genelde lisedeki arkadaşlarımızla kendi aramızda yaptığımız şeyler. İşte sevgililerin, özel aşıkların birbirlerine isimlerinin baş harfleriyle yazdıkları şiirler arkadaşlar. İşte sevdiğinize, bu şu anda tabii sadece artık sevgililer için kullanılan bir durum değil arkadaşlar. Bununla kendince kodlama teknikleri oluşturan arkadaşlar var. Benim öğrencilerimden var bu şekilde. Kendi hayatında kullandığı ne bileyim peyniri falan almış, orada peynirden bir şey üretmiş. E'nin altına bir şeyler yazmış. Kendince ders çalışma metodu haline getirmiş bunu. Ben takdir ediyorum kendilerini. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar Vedia ismine yazılmış olan akrostiş şiir var. Akrostiş ilk dizelerde kim için şiir yazıyorsanız onun harflerine yer verirsiniz. Devamında da artık ne geliyorsa Yaradan'a sığınıp doldurursunuz.
Lep değmez de arkadaşlar dudakların birbirine değmesini sağlayan ünsüzleri kullanmayarak yapılır. Hatta Aşıklar Bayramı'nda özellikle arkadaşlar Konya'da lep değmez. Aşıklar bir araya gelir ve bu doğaçlama yapılır arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir bana göre zeka göstergesi ve pratiklik. Çünkü doğaçlama yapıyorsunuz. M, B, P gibi işte dudak ünsüzlerini kullanmadan arkadaşlar karşınızdakine soru cevap şeklinde ona işte atıfta bulunarak onu kışkırtacak şekilde bir atışma yapıyorsunuz. Aşıklar Bayramı aşık atışması vardır çünkü bizim halk edebiyatımızda. Bunları yapıyorsunuz ve bunu orada doğaçlama yapıyorsunuz. Gerçekten çok zor bir sanat bana göre. Ama tabii artık bunlarla uğraşan günümüz şairleri falan yok arkadaşlar. Aşıklar söylenen sözden alırsa insanlar içinde hastan sayılır. Hakikat dersini özden alırsa yaratan Tanrı'ya dosttan sayılır. Bakın içinde bir tane dudak ünsüzü yoktu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim Edebi Sanatlar AYT videomuzun artık sonuna geldik. İki video şeklinde çektik ve başka devamı yok. Artık konumuz bitti çünkü. Bununla ilgili etkinlikler ve soru çözümleri videomuz ayrıca çekilecektir. Beni takip etmeyi, yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi akşamlar arkadaşlar.